Hepinize merhaba çocuklar. Bugünkü sanat etkinliğimiz cupcake kalıplarıyla kuş yapımı. Öncelikle böyle bir A4 kağıdına bir tane ağaç resmi çiziyoruz. Sonra cupcake kalıplarını böyle ortadan ikiye katlıyoruz. Diğerlerini de yapalım. Eğer böyle kalıplarınız yoksa kartonla veya el işi kağıdıyla da yapabilirsiniz. Evet, hepsini böyle ikiye katladık. Yapıştırıcımızı alıyoruz. Evet, bir tarafına sürüyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Hepsini sırayla yapıştıracağız. Sanki ağaçta duran kuşlar gibi olacaklar. Sonra onlara gözler çizeceğiz. Gagalarını çizeceğiz. Bir de bu şekilde ayaklarını da yapabilirsiniz. Evet, etkinliğimiz bu şekilde bitiyor. Hoşça kalın.